Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cengiz Çaylı. Tarım ve hayvancılıkta kazandıran fikirlerle yine karşınızdayım. Bugün meradayım. Gördüğünüz gibi hayvanlarımı otlatıyorum. Hayvanlarla birlikte doğadayım. Doğada baş başayım. En sevdiğim hayvancılık türü, hayvancılık modeli mera hayvancılığı yapıyorum biliyorsunuz. Merada düve yetiştiriyorum. Bugün size mera hayvancılığından bahsedeceğim biraz. Mera hayvancılığında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bizim gibi insanların satmış olduğu, yani celeplerin satmış olduğu ithal hayvanlarla, ithal ineklerle, ithal düvelerle, mera hayvancılığıyla süt hayvancılığı yapılabilir mi? Yani meraya hayvanlarımızı gönderip bu ithal hayvanlarımızı meradan süt hayvancılığı yapılabilir mi? Süt hayvancılığını merada hangi hayvanlarla yapmamız gerekiyor? Merada hangi çeşit hayvanlardan daha fazla verim alabilir, verim alabiliriz? Bunlarla ilgili güzel bir program yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bu programı da sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bu işe başlayacak olan veya ek gelir olarak bu işi yapacak olan arkadaşlara, merası olan arkadaşlara yol göstermiş olabiliriz. Mera hayvancılığını nasıl yapmamız gerekiyor? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hep beraber bunlardan bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar ülkemizin birçok yerinde mera var ama bu meraları doğru bir şekilde, iyi bir şekilde kullanamayabiliyoruz. Kullanamıyoruz veya kullanmak istemiyoruz veya işimize gelmiyor. Hayvancılık yapmak işimize de gelmiyor olabilir. Ee, eskiden atalarımız, babalarımız bu meralarda bu hayvanları güderek, meraları hayvanları göndererek sigortalarını öderlerdi, çoluk çocuklarına bakarlardı. Ee, çoluk çocuklarını iyi bir şekilde üniversitelerde okutup ailelerini geçindirirlerdi. Şimdi bu meralar ıssız bucaksız bir şekilde hale geldi. Yani her tarafında tikenler, yabani ağaçlar büyüdü. Tabii şimdi mera deyince de aklınıza bu e, tarım kanallarında, işte ne bileyim belgesellerde, e, yurt dışında gördüğünüz meralar, uçsuz bucaksız, işte göbeğe çıkan otlar gelmesin. Bizim meralarımız biraz daha fakir. Çünkü bizim meralarımızda ıslah yok. Biz meralarımızı ıslah etmiyoruz, temizlemiyoruz, e, iyi bir şekilde de kullanmıyoruz. O yüzden bizim meralarımız yurt dışındaki meralar gibi değil. Ama yine de verimli topraklarımız var, e, güzel otlarımız var. Bu otlardan, bu verimli topraklardan da hayvanlar güzel bir şekilde yararlanabiliyor. Bunu da ete süte çevirebiliyor. Peki e, bizim satmış olduğumuz, e, benim gibi kişilerin satmış olduğu, yani ithal düve satan, yurt dışından ithal getirip ithal düve satan kişilerin e, satmış oldukları bu, satmış oldukları bu düveler.
Meralarda iş görür mü? Yani bir simental alsam ben, simental Fleckvieh alsam veya bir Montbéliard alsam veya bir Holstein alsam, e, ithal bir Montofon veya ithal bir Jersey alsam, merada süt hayvancılığı yaparak masraflarımızı yarı yarıya düşürüp süt hayvancılığı yapabilir miyiz? Hayır, yapamayız. Bu hayvanlar, yani ithal hayvanlar bizim ülkemizdeki meralara maalesef ki uygun değiller. Çünkü bizim ülkemizdeki meralar hep dağlık taşlık arazi şeklinde olduğu için bu hayvanlar e, cüssü olarak büyük oldukları için, yani altı yüz elli yedi yüz elli kilo arasında oldukları için çok çabuk çaptan düşüyor arkadaşlar. E, süt verimleri yirmi yirmi beş kilo bandında olan bir hayvan doğurduktan sonra meraya saldığımızda, meraya gönderdiğimizde otomatikmen on kilo on iki kiloya kadar süt verimleri de düşüyor. Aynı zamanda kızgınlık problemleri de başlıyor. Dedim ya, yani ithal hayvanlarla merada kesinlikle sütçülük yapamayız. Aynı şekilde şöyle düşünün. Bizim meralarımızda tikenler, işte yabani ağaçlar dolu. yirmi beş litre ile otuz beş litre arasında süt veren bir hayvanı, yani göğüs yapısı, çanta yapısı büyük olan bir hayvanı meraya gönderdiğimizde akşam bu hayvan geldiğinde göğüsleri paramparça şekilde gelir. Yani bu çalılıklar, bu tikenlikler bu hayvanın göğüslerine zarar verir. Göğüslerini yırtarlar. Bu şekilde de ciddi hastalıklar meydana gelir. Bir sürü veteriner e, masrafımız olmuş olur. O yüzden e, ithal hayvanlarla kesinlikle mera hayvancılığı yapamayız. Yani meraya salarak masraflarımızı yarıya düşürüp süt hayvancılığı yapmak isteyenler varsa bir kere bu fikri aklından kesinlikle silsinler. Ha şunu yapabilirler. E, otuz dönüm, kırk dönüm, elli dönüm arazileri vardır. Veya işte hayvan sayıları üç tanedir, beş tane almak istiyorlardır. beş taneyle bu işi yapmak istiyorlardır. beş dönüm, on dönüm, yirmi dönüm yerleri vardır. Buraları e, Ryegrass gibi, e, ne bileyim işte sekizli, dokuzlu mera, e, çayır otları, karışım otları ekerek buralarda otlatma yaparak, yani bu düz alanlarda, tikensiz, çalısız alanlarda otlatma yaparak süt hayvancılığı yapabilirler. Bu hayvanları çok fazla yürütmememiz, e, dağ bayır gezdirmememiz gerekiyor. İthal hayvanları, ithal hayvanlarla kesinlikle merada sütçülük yapamayız. Bu birinci maddemiz. Peki ithal hayvanlarla merada bir sütçülük yapamayacaksak, yani meraya gönderdiğimizde bu hayvanlardan verim alamayacaksak, bu hayvanların verimi düşecekse biz hangi cins hayvanlarla meraya, meradan e, yararlanarak sütçülük yapabiliriz? Tabii ki bu hayvanların melezleriyle, yani bir simental melezi, montofon melezi, siyah akbaş, e, jersey melezi gibi veya işte bunların daha da kırmaları gibi hayvanlarla meraya salarak meradan yararlanıp bu hayvanlardan süt elde edebiliriz. Bu sütleri de toptan değil, perakende satarsak para kazanabiliriz. Şimdi bu tip hayvanların sütleri az olur. Yani sekiz litre, on iki litre, on dört litre gibi sütleri olur. Bu sütleri de kapımıza gelen kişilere, to-, süt toptancılarına Kooperatiflere, damızlık birliklerine verdiğimiz zaman, yani iki buçuğa, iki yetmişe, iki seksene verdiğimizde ve bunun daha altına bir fiyata verdiğimizde yine bu hayvanların sütünden fazla bir para kazanamayız. Ama elimizdeki süt miktarı az olacağı için bu hayvanların sütünü perakende bir şekilde satarak bunlardan güzel bir şekilde gelir elde edebiliriz. Bakın tam bir yan gelir elde edilecek bir iş. Eğer köyünüz, köy, köyde bir eviniz varsa, meranız da varsa, ekstra bir işiniz de varsa bu işi mutlaka yapmalısınız. Bu işte gerçekten çok güzel para var. Çünkü biz süt, e, süt satışı her geçen gün çoğalıyor. Süte her geçen gün talep artıyor. Ve aynı zamanda merada bakmış olduğumuz bu hayvanların sütleri çok değerli. Yani diğer içeride bakmış olduğumuz hayvanların sütlerine nazaran daha değerli, daha yağlı. Bu hayvanların sütlerinden çok güzel bir şekilde yoğurt, tereyağı, peynir olabiliyor. Bunu da müşterilere sunduğunuz zaman müşteriler tabii ki ilk olarak sizi tercih edeceklerdir. Mera hayvancılığı yaparak sütlerini perakende satan arkadaşlar şu an beş lira ve altı liradan sütlerini alıcı bulabiliyorlar. Hatta sütlerini satmaya yetiştiremediklerini bile söylüyorlar. Sürekli de benden e, merada e, yayabilecekleri, meraya gönderebilecekleri sekiz litre, on litre, on iki litre sütü olan hayvan talep ediyorlar. Siz de bu şekilde bunu yaparsanız bu işten güzel bir şekilde para kazanabilirsiniz. Şimdi bu işin bir de bir handikapı var. Yani melez hayvanlarla meraya gönderip süt hayvancılığı yapacaksanız bunun da bir handikapı var. Bu handikap da nedir? Bu hayvanların buzağları. Şimdi buzağları da biz anneleriyle birlikte meraya saldığımızda akşama kadar annelerini emiyorlar. Yani istedikleri zaman, istedikleri vakit annelerini emebiliyorlar. Bu da buzağların gelişimini daha da hızlandırıyor. Aslında çok sağlıklı, çok güzel buzağlarımız olabiliyor. Ama e, günde bir sağım yapma imkanı sunuyor bize. Yani gündüz sağdığımızda akşam eve geldiklerinde, ahıra geldiklerinde akşama kadar e, olan sürede mutlaka annelerini emmiş, akşama bize süt bırakmamış oluyorlar. Biz de akşam eve geldiklerinde buzağları ayrı bir kenara alıyoruz. Eğer sütümüzü satacaksak, satmayacaksak, sadece e, buzağıya çalışacaksak, her sene bunlardan bir buzağı almayı hedefliyor ve bu buzağları satmaya satmayı hedefliyorsak e, buzağları annelerin altından kesinlikle yirmi dört saat hiçbir zaman ayırmamamız gerekiyor. Ama biz hem sütünden hem buzağısından faydalanmak istiyorsak, sütü de satmak istiyoruz, biz sütten de para kazanmak istiyoruz diyorsak, akşam e, ahıra geldiklerinde ayrı bir bölmeye buzağları alacağız. Sabaha kadar üretmiş oldukları sütleri de kendimize alacağız. Mutlaka sabah sağımından sonra e, buzağlarına da bunlar süt ayıracaklardır, süt saklayacaklardır. Sabahleyin tekrar buzağlarımızı anneleriyle birlikte meraya yayabiliriz, meraya gönderebiliriz. Ha, ben iki sağımı da almak istiyorum, buzağıya kendim biberonla veririm diye, diyen arkadaşlar da varsa buzağları meraya göndermeyecekler. Sadece annelere meraya gönderecekler. Bu şekilde de sütlerini, yani iki sağım süt alıp bunları da perakende bir şekilde satacaklar. Tekrar ediyorum, eğer Köyde bir yeriniz varsa, bir eviniz varsa, bir meranız varsa, kullanabileceğiniz bir meranız varsa, asgari ücretli de çalışsanız, bu işi yaparsanız kazanmış olduğunuz, yani aylık almış olduğunuz asgari ücretlinin iki mislini, üç mislini de bu işten e, gelir olarak elde edebilirsiniz. İkinci bir hayvancılık modeli, yani mera hayvancılığı modeli etçi ırklarla, yani ithal etçi ırklarla biz mera hayvancılığı yapabilir miyiz? Yani limuzin, şarole, angus, e, hereford gibi ırklarla mera hayvancılığı yapabilir miyiz? Evet, çok da güzel oluyor. Bu hayvanlar meradan en iyi şekilde yararlanabilen hayvanlar. Yani ne bulsalar yiyorlar. E, su da içse yarıyor. Hani deriz ya, su içse yarıyor deriz ya. Su da içse yarıyor. Her bulduklarını yiyorlar. Mutlaka karınlarını doyuruyorlar. Çok güzel bir şekilde meradan yararlanabilen hayvanlar. Bu ithal etçi ırklar. Güzel ırk ama pahalı. Şu an boğa altları on on iki bin lira, gebe düveleri ise on yedi on sekiz bin lira, on dokuz bin liralardan alıcı buluyor ülkemizde. Peki bizim yeterli sermayemiz yoksa, çok fazla bir paramız yoksa, meramız var, imkanlarımız kısıtlı, fazla bir sermayemiz yoksa ne yapmamız gerekiyor? Tamam, bu hayvanlar çok güzel, meradan çok iyi şekilde yararlanıyor. Yavruları birinci sınıf, A kalite yavruları oluyor. Şurada gördüğünüz gibi bakın yatıyor. Bir limuzin yavrusu, birinci sınıf bir limuzin yavrusu bu. Bakın şöyle. Yani bir celep kapınıza geldiğinizde, ahıra geldiğinizde mutlaka bu hayvanı sizden almak istiyor. Mutlaka almak istiyor. Almadan kapınızdan ayrılmıyor. Güzel bir paraya da satabiliyorsunuz. Ama bir gebe düveye on yedi on sekiz bin lira verecek paranız yok. Veya bir boğa altı düve alıp işte on iki on üç bin lira verecek paranız yok. Yeterli sermayeniz yok. Peki ne yapmanız gerekiyor? Hemen onu da söyleyelim. Eğer ben sadece buzağıya çalışmak istiyorum, süt, süt hayvancılığı yapmak istemiyorum. Yani e, meraya salmış olduğum hayvanlarla süt hayvancılığı yapmak istemiyorum. İthal alacak param da yok. Yani etçi, ne bileyim bir limuzin, bir şarole, bir angus, bir hereford alacak param da yok. Ama bu işi yapmak istiyorum diyen arkadaşlara da şu görmüş olduğunuz düveler gibi yerli kırma düveler alması gerekiyor. Yani bu düvelerin şu anki pazarlardaki fiyatları üç bin lira, iki bin sekiz yüz lira, üç bin lira, üç bin beş yüz lira arasında değişiyor. Yani on yedi on sekiz bin liraya bir limuzin, bir şarole alacağınıza şu hayvanlardan altı tane, beş tane, altı tane alabiliyorsunuz. Bu hayvanlara da angus ve limuzin tohumlayarak veya içlerine angus veya limuzin boğa salarak bunlardan çok güzel buzağlar alabiliyorsunuz. Bu buzağları da annelerinin yanından hiç ayırmıyorsunuz. yedi sekiz aylık olduğunda, yani yedi sekiz ay boyunca anneleriyle birlikte meraya gittiklerinde e, istedikleri zaman annelerini emebiliyorlar ve meradan çok iyi bir şekilde yararlandıklarında çok güzel buzağlar meydana geliyor. Bu buzağları da güzel paralara satarak yine ailenize güzel bir gelir kaynağı elde etmiş oluyorsunuz.
Arkadaşlar yapacağınız tek bir şey var. Eğer dediğim gibi köyde bir yeriniz varsa, iyi kötü arazileriniz varsa, bir meranız varsa, bir kısımda paranız varsa, yani ne bileyim bir yirmi bin lira, otuz bin lira gibi bir sermayeniz varsa yerli ineklerle, yerli düvelerle mera hayvancılığı yapabilirsiniz. Bu hayvanlara limuzin, e, şarole gibi hayvanlar aşılayarak, tohumlayarak, tohumlatarak bu hayvanlardan güzel buzağlar alabilirsiniz. Yani her sene güzel buzağlar alırsınız. Bakın bizim buzağlarımız şu an büyüyor. Ee, şu görmüş olduğunuz e, melez buzağlarda annelerinin karınlarında geldiler. Şimdi onların tekrar annelerinde e, angus veya limuzin tohum var. Bu iki tane tohumu attık. Yakında yani dördüncü beşinci aylarda da e, doğumlarımız başlayacak. Doğumlarımız başladığı zaman da sizlere bunları göstereceğiz. Gördüğünüz gibi anneleriyle birlikte geziyorlar. Çok iyi bir şekilde meradan yararlanıyorlar. Bize herhangi bir e, çok büyük bir masrafları yok. Sadece bunları günde tek bir yemleme yapıyoruz. Yani az bir yemlemeyle bu hayvanlarımıza bakabiliyoruz. Meradan bu şekilde yararlanarak güzel paralar kazanabilirsiniz. Şimdi bende iki çeşit hayvan var. <clears throat> Bu bölgede, yani bu kalmış olduğum yerde iki çeşit hayvan var. Bir tanesi e, ithal simental ve ithal e, simental yavrularını e, alıyorum, büyütüyorum. E, bunları gebeleştirip satıyorum. E, yani düve olarak merada, merada düve hayvancılığı yapıyorum. Düve yetiştiriyorum. Gebelendiği zaman üç aylık, dört aylık gebelikleri belli olduğu zaman da satıyorum. Bir de yerli ırklarımız var. Bu yerli ırklarımız da herhalde bir üst tarafta. Bu yerli ırklardan da yani iki bin liraya, iki bin beş yüz liraya, iki bin sekiz yüz liraya, üç bin liraya almış olduğum bu yerli ırklara da limuzin e, ve angus tohumlatarak bunlardan her sene bir buzağı alıyorum. Bu buzağları da altı yedi aylık olduğunda tekrar satışa sunuyorum. Yani ister dişi olsun ister erkek olsun besilik materyal olarak bizim besicilerin en çok tercih etmiş olduğu e, hayvan türlerinden bir tanesi oluyor. Çünkü merada e, gezekte gezmiş dana, herhangi bir hastalığı yok, ciğer problemi olmuyor. Annesini istediği zaman emmiş, sütünü almış, yanmamış, yani yanık buzağı deriz biz. Hani sütten sütü az vermişler, e, yemi biraz yüklenmişler, hayvan gelişimi durmuş, o tip buzağlar değil. Daha sağlıklı, daha güzel güzel buzağlar üretiyoruz. Bunları da bizim yanımıza gelen celepler veya besici arkadaşlar mutlaka alıyorlar. İlk tercih ettikleri buzağı türleri bunlar oluyor. Yapacağınız tek şey, dediğim gibi meranız varsa bu meradan en iyi bir şekilde yararlanmak istiyorsanız, eğer yeterli sermayeniz de yoksa yerli ve melez hayvanlar almak. Bu yerli hayvanlar ucuz. Yani şu an pazarlara gittiğinizde iki bin liraya, iki bin beş yüz liraya, üç bin liraya kadar iki doğum, üç doğum inek bulabiliyorsunuz. Veya hiç doğurmamış düveleri üç bin liraya, üç bin beş yüz liraya gibi boğaltı düveleri alabiliyorsunuz. Bunlara da bu şekilde tohumlamalar yaptığınızda bunlardan da güzel para elde edebilirsiniz. Ekstra bir işiniz varsa Yeriniz de varsa ekstra olarak bu işi yaparak çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Biz kazanıyoruz. Size de kazandırmak için uğraşıyoruz. Bakın şu düveyi iki bin altı yüz liraya aldık. Şu görmüş olduğunuz düve iki bin altı yüz lira. Şu an gebe. Limuzin e, tohumlattık ona. İnşallah bu sene bir bize buzağı verecek. Şu görmüş olduğunuz danalar da anne karınlarında geldiler. Bunlar da seneye kurban olacaklar. Bunların tohumlarını biz attırmadık. Annelerinin karnında gebe olarak geldiler. Annelerini gebe olarak almıştık. Doğurdular ve merada şu an büyüyorlar. Gördüğünüz gibi yerli tosunlar ama ön arka bir, e, herhangi bir ciğer problemi yok. E, yemeleri içmeleri çok güzel, on numara. İşte bunları besici arkadaşlara satacağımız zaman, gösterdiğimiz zaman ilk tercihleri bu oluyor. O yüzden size de bu mera hayvancılığını tavsiye ediyorum. İnşallah güzel bir video olmuştur, beğenmişsinizdir. Mera hayvancılığından nasıl para kazanabileceğinizi sizlere anlattım. Ee, bu videoları da sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. İnsanlara ışık tutalım, ışık gösterelim, yol gösterelim insanlara. Gençlerimize yol gösterelim. Gençlerimiz bu işleri yaparak paralarını kazansınlar, ailelerini geçindirsinler istiyorum. Benim tek gayem, tek hedefim bu arkadaşlar. Bu arada videoyu da beğendiyseniz beğeni tuşuna like atmaya, like atmayı kesinlikle unutmayalım. Beğeni tuşuna basalım. Çünkü YouTube ne kadar çok beğenilirse o kadar videolarımızı ön sıralara atıyor. Daha çok kişiye erişmesini sağlıyor arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayanlar varsa mutlaka abone olsunlar. Siz de bu işi yapmaya hazırsanız bir telefon kadar yakınım. Kafanıza takılan soruları mutlaka sorun. WhatsApp hattım var. E, bu videoların altındaki yorum bölümlerinden sorarak öğrenebilirsiniz. Mutlaka cevap vereceğim. Biraz geç cevap verebiliyorum ama mutlaka cevap vereceğim. E, siz yeter ki isteyin. Biz her zaman sizlere bu işleri öğretmeye, e, öğretmek için e, uğraşmaya, bu videoları çekmeye hazırız. Bunu da bilin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.